Sanal artikülatörü başlattığımızda yazılım buradaki veriyi bize sanal artikülatöre sanal olarak transfer etmemizi isteyecek. Artikülatör çene düzenlemesi aracını görebilirsiniz. Burada artikülatörü kapatabilir, açabilir, ilave düzlemler ekleyebilir ya da bu düzlemleri kapatabilirsiniz. Fiziki artikülatöre transfer sağlar gibi manuel olarak konumlandırıyorum. Fiziki artikülatör konusunda şunu belirtmem gerek. Eğer biz bu transferi fiziki olarak yapıyor olsaydık Artex artikülatörler Frankfurt horizontal düzleme göre çalıştığı için burada on beş derecelik bir açılandırma söz konusu olacak. Bunu da yine sanal artikülatörde taklit ediyoruz. Hazırlık sınırı belirleyicisi adımında yapacağımız restorasyonun marjin hattını belirleyeceğiz. Yazılım sizin vereceğiniz referans noktalarına göre bir marjin hattı belirleyecek. Buradaki gibi tıraşlanmamış, yani herhangi bir model üzerinde marjin hattı tıraşlanmamış verilerde çok iyi çalıştığını söyleyemem. Bu arada burada küçük bir ayarımız daha var. Optimize Detection. Yazılım çizdiğiniz marjin hattına göre bir restorasyon sınırı belirleyecek ve restore edilecek kuronun restorasyon yüzeyi ile alakalı kuron dipleri başlığı altında farklı parametreler size sunacak. Buradaki parametrelerden ilki boşluk dediğimiz siman payını temsil eden bir özellik. Buradaki boşluk miktarını arttırıp azaltabilirsiniz. Basamağın çıkış profilindeki genişliği eğer zirkonya materyal kullanıyorsak ben sıfır virgül yirmi milimetreden sıfır virgül bir milimetreye düşürmeyi tercih ediyorum. Çünkü sıfır virgül iki milimetrelik bir basamak kalınlığında, bir basamak çıkışında üretimden sonra ben bir lastik veya bir taş yardımıyla buradaki basamak kalınlığını marjin hattına sıfırlama ihtiyacı duyuyorum. Hem buradaki besin tutunacak alanları temizlemek hem de buradaki kuron ve diş yüzeyinin daha pürüzsüz bir şekilde geçiş sağlaması için buradaki yatay kalınlığı ben sıfır virgül bir milimetre olarak düşürüyorum. Undercut'lı bir kesiminiz varsa burada ters açıyı aktif hale getirebilirsiniz. Çok girintili bir yüzeyiniz varsa buradaki ters açıyı doldurma kısmından undercut'ları yazılım otomatik olarak dolduracak ve sizin restorasyonunuzun iç yüzeyini kazıma cihazınızın kazıyabileceği bir formda oluşturacaktır. İkinci bir ilave bilgi, yazılıma şunu vermeniz gerekiyor.